E-Devlet şifrenizi unuttuğunuzda veya daha önce e-Devlet şifresi hiç almadığınızda, P T T'ye gitmeden, internet bankacılığı üzerinden nasıl yeni e-Devlet şifresi alabileceğimizi anlatacağız. E-Devlet sitesine giriş yapalım ve üst menüde yer alan giriş seçeneklerinden internet bankacılığı menüsüne tıklayalım. Listede bulunan bankalardan birisinin mobil internet bankacılığını kullanmanız gerekmektedir. Ben Garanti Bankası'nı kullandığım için onu tıklıyorum. E-Devlet kapısı girişi için Garanti Bankası mobil giriş bilgilerimi giriyorum. Mobil telefonunuza gelen onay bildirimi ekranını onaylıyoruz. Güvenlik kodunu girip doğrulama butonuna basarak diğer ekrana geçiyoruz. E-Devlet sayfasına internet bankacılığı ile şifresiz olarak giriş yaptık. Şimdi E-Devlet için yeni şifre oluşturalım. Bunun için ekranın sağ üst köşesinde yer alan ismimize tıklıyoruz. Açılan alt ekrandan şifremi değiştir yazısına tıklayın. Karşınıza yeni e-Devlet şifre oluşturma ekranı gelecektir. Yeni şifrenizi oluşturup değiştir butonuna tıklıyoruz. Artık internet bankacılığını kullanmadan e-Devlet sayfasına T C kimlik numaramızla ve yeni e-Devlet şifrenizle giriş yapabilirsiniz. Yeni bir video çalışmasında görüşmek üzere, kanalımıza abone olun, takipte kalın.